Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de FNAF oynuyoruz. Ben Ali'yim. <laughs> Devam ki. Evet. Çok iyi. Güveniyoruz. Evet. Bunun için bir tek harcasak yeter. Arkadaşlar şiş yokken ben bir tur oynadım, tabii geçemedim. Şey oldu. İlk baş kırık Foxy var ya, o geldi, kırık böyle yıkık artık işte. Bir de onun Bonnie hali geldi oğlum. Evet, biri geldi de şimdi. Bakın işte bu geldi işte. Burada Shadow Bonnie gören oldu mu ki YouTube, YouTube tarihinde diye düşünüyor değilim bu ara. Çünkü arkadaşlar Shadow Bonnie'yi hiç gören olmadı. Sanırım o Golden'dan. Neydi böyle? Nadir. Çünkü Golden'ı gören YouTuber var ama şey yok işte. Shadow Bonnie gören var mı? Kesin var. Tamam. Fox. Hmm. Ama bu biraz kombolu saldırı olmuş. Ve Fox'un duruşu da farklı. Arkadaşlar bu bir yandan da benim saatim ötüyor. Ben korktum. Puppet. Arkadaşlar inşallah ölürsek, ölmeyiz inşallah da ölürsek o Bonnie tarafından ölmeyi tercih ederdim. Hiç ölmediğimiz için onun tarafından, Foxy tarafından kaç kez öldük. Büyük ihtimalle geçemeyeceğiz filmimizden. Hı. Aynen. Adal izliyordum az önce. Ve onun bir tane videosuyla karşılaştım. Nasıl olur? Işınlandı. Ya öf ya, öldük. Değil mi? Onunla erken şey yapınca öldürüyor. Arkadaşlar. <laughs> Olduk. Neyse. Bu nasıl bir kombodur kardeş olduk. Arkadaşlar burada FNAF dört videosu <laughs> gelmeyecek. Gelir belki. Belki olabilir. Arkadaşlar gelin. Azıcık da ne diyorum biliyor musunuz? FNAF bir oynuyor.
Bence yani. <laughs> Ondan. Oo, bu da korkutucuydu değil mi? Bu daha az korkutucu. Daha zorlu ama ya. Şarj sıkıntısı çok fena ya. Zaten bunda ventilatör falan olmasa. Hemen bir kameralara. Bir tek bence bu yeter. Kameraya bence bir tek Foxy için bakmamız yeter. Evet. Daha kolay bir oyun. Bütün hepsi burada. Şaşırma. Birinci geceyi belki atlatırız. Okey, yok. Bunlar kamera bozmak da usta bu arada. Nasıl konuşuyor? Evet, şans getireceğine inanıyorum. Az önce çok kötü öldük yalnız. Az önceki oyunu da oynayabiliriz. Bir bakayım. Bunda internet, yani internet dediğim batarya çok sıkıntılı. Gerçekten. Ölebilirim şu bataryadan dolayı sırf. Afrika. Bu arada benim en sevdiğim karakterleri söyleyeyim mi? Glamrock Freddy, Monty, sonra neydi? Shadow Bonnie, Golden Freddy, sonra <laughs> Toy Bonnie, sonra Glamrock Bonnie, sonra böyle işte. Bu kadar. En sevdiklerimi sıralarsak ama. Bir de William Afton. William, William Afton'sız FNAF olmazdı ya. Onun. Yok ki kimse gelmiyor. Bu eğlencesi oldu. Gelecekler diye düşünüyorum. Bir dakika ya. Bunun interneti ne kadar, internet dediğim işte bataryası ne kadar, şaka gibi bir batarya. Lele bre bre. Ro ro. Ro ro ro. Evet. Ne diyor?
Freddy'nin ağzı böyle mi diyor? Yakınlarda Golden mı var? Golden çıkıyormuş. Evet. Böyle hareket eder inşallah. Ya biz bununla yaşayamayız. Arkadaşlar bu çok sıkıcı. Yine saatim bipliyor. Fox'tan geliyor. Dododom dom dododom dom dododom dom dodom dodom. Bu arada en sevdiğim Lan Freddy de. Biz öldük ki zaten ya. Tamam. Şu anlık. Şu vantilatör olmasa çok iyi. Gerçekten iyi. O bizi zorlayan şey zaten. Evet bakın mesela direkt oldu. Daha yeni kalkmış gibi. Yani yakınlarda. Üçüncü saatteyiz. Daha dört saatçik var. Çok sıkıldım ya bunda. Arkadaşlar ödülünü alalım mı? Bence alalım. Bunu durduralım. Ya da almayalım. Son üç saat. Evet burada. Oyun korkutucu olmaya başladı bile. İki saat daha dayanır. Şuna bak. Yok kimse. Hı. Kafa. Herkes aynı şeyde. Durun bakalım. Üç saat daha dayanabilirim gibi. Son üç saat. Oo, herkes hata geçmiş. Freddy dışında. Geliyor bizimki. Ee, bir de bunu çok seviyorum. Bir de bunu, bir de bunu. Hepsini. Hepsini çok severim ya. Özellikle. Hepsini. Burada Foxy gelirse biteriz. O koşuyor ya birden. Onun gelmesi çok korkunç olur. Bakın şurada. Sapık herif erkekler tuvaletinin orada.
Bismillahirrahmanirrahim. Az önce ne oldu ya? Altıma yaptım. <laughs> Ne oldu az önce? Vuru vuru vuru. Son iki saat. Hadi be dayanırız. Ya korkuyorum ya. Bu Freddy'nin müziği. Birden belirirlerse. En azından bunun da Puppet gibi büyük bir sorunumuz yok. Öyle düşünelim. Freddy. Hmm. Bismillah yani. Oo. Burada yok. Gene burada. Ha. Hı. İyi tamam. Korkuyorum. <laughs> Korkmamı hiçbir şey değiştirmez. Evet. Bir saat. Lütfen dayanalım. Ağlatmayın beni. Bir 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 bir. Bir bir gücü bakın. Abone olup like atın hemen şimdi arkadaşlar. Önce bak. Arkadaşlar. Bu çok sıkıntı bize geliyor demek. Geldi. Gelecek az sonra. Kesin. Korkuyorum. Hayır. Gelmedi.
Haba! Çok korkutucu bir gece olabilir. De, çok korkutucuydu. Ödüm koptu. İkincisini oynamıyorum. <laughs> Arkadaşlar onun yerine birdenbire gene FNAF ikiye geçelim. En son olanlar çok hoştu FNAF ikide. <laughs> Şunu. Kamerayı bir tek onun için kullanalım. Bunda direkt geliyorlar. Üçüncü gecedeyiz. Evet, en zor gecelerden biri olacak. Bunda şüphem yok. Ayıptır sorması kime? En korktuğum kişi buydu. Da Puppet işte. Neyse, Puppet'la bundan çok korktuğum için. Evet. Böyle. Ha. Puppet. Puppet gibi de büyük bir sorunumuz var. Ya şuralarda değil mi? Fox tarafından ölelim daha iyi. Puppet istemiyorum. Puppet da korkutucu. Kaçmış. Aferin ona. Birden geliyormuş böyle faşah diye atlarmış. Kardeşim artık yürü git ya. Bu şarjımı bitiriyor. Hayır. <laughs> Hayır ama ya. Bu tarafından ölmek istemiyorum. Özellikle Puppet. Puppet'a ayrı bir garajım var. Tamam. Kimse yok. Bu iyi demek. Kimsenin olmaması çok iyi. Arkadaşlar. Onun görüntüyü çok beğenmiyorum. Ya yürü git artık. Amacım pillerimi bitirmek. Gerçekten amacı bu. Jumpscare yiyeceğiz. Yemedik. İlginç.
Ha, giriyor. Arkadaşlar ya jumpscare yiyelim. Yiyeceğiz ki. Şarjı pilimize bakın. Foxy'yi başka uzaklaştırmanın yolu yok maalesef. Bu ne değil. Ay kısmet. Hoş buldunuz. Foxy tarafından ölelim. Arkadaşlar şimdi jumpscare yiyeceğiz. Kendimi hazırladım bile. Siz de hazırlayın bence. Neyse. Arkadaşlar birden ölebiliriz. Hazırsınız. Kaçtı ikisi de. İşte ortalıkta. İki saat. Üç yani. Ama işte ne ikisi? Oo. Atağa geçtim. Ay az önceki sahne bizi bitirecek sahneydi. Aa, öldük. üç saat yetebilecek şarjımız yok. Bir, bir ilk kadar daha şarjımız yok. Ben ya. Ben niye unutuyorum? Evet, beklediğim için gram korkmadım yalnız. Çünkü çok bekliyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun istiyorsanız. Bay bay dostlar. Ye ye boy.